Herkese merhabalar. Bugün size hem lezzet hem sağlık deposu Türk mutfağının klasiklerinden biri olan domates çorbasını detaylarıyla ve en pratik haliyle tarif edeceğim. Hadi buyurun yapılışına ve malzemelerine geçelim. Domates çorbamız servise hazır. Pişti. Kıvamı, tadı gerçekten çok güzel. Şimdi böyle tercihe bağlı olarak üzerine biraz da kaşar peynir ya da isterseniz ekmek kıtırı ekleyebilirsiniz. Oldukça sağlıklı, lezzetli, güzel bir çorba oldu. Efendim umarım beğenirsiniz, umarım uygularsınız. Afiyet olsun, Allah'a emanet olun. Evet, tencereyi ocağımıza koyduk, ısıtıyoruz. Şimdi azıcık sıvı yağ ekleyeceğim. Çünkü tereyağında kavurma işlemi sırasında unu yakmayalım diye. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve şöyle belki 2 yemek kaşığı kadar tereyağı. Bu tabii tercihinize bağlı. Biraz fazla gibi şöyle birini alıyorum. Yani 1,5 yemek kaşığı da tereyağı ekledim. Eritiyorum. Şimdi tereyağımız eridi. Şöyle yemek kaşığıyla 2 tepeleme un ekliyorum. Ve bunu güzelce kokusu çıkana kadar kavuracağım. Bu aşamada altını birazcık orta hararete düşürün ki birdenbire yanmasın. Şimdi un yeterince kavruldu. Şöyle hafif bir rengi döndü. Çok da kavurup yakmayacağız tabii ki. Şöyle o kavrulma kokusu burnumuza geldiği anda yeter. Ama az kavurursak da çiğ un tadı gelir. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı salçayı ekliyorum buna. Salçayla birlikte kavurmaya devam ediyorum. Salçamız da güzelce kavrulsun. Evet, salçamız da kavruldu. Şimdi 3 tane domatesi rondodan çektim. İsterseniz rende de yapabilirsiniz. Ve böylece atıyorum. Ama karıştırma işlemini hiç bırakmıyorum ki topaklanma kalmasın. Şimdi bunun üzerine hemen sıcak su eklemesi yapacağız. Şimdi eklediğimiz su, bakın zaten sıcak bir suydu, kaynamaya yaklaştı. Yanlardan küçük küçük kabarıyor. Şimdi bu aşamada şöyle bir su bardağından 2 parmak eksik sütümüzü de sürekli karıştırarak çorbamızı ilave ediyoruz. Çünkü bu hem bunun tadını pekiştirecek hem de kıvamını oluşturacak olan sihirli dokunuşumuz bunun sütü. Şimdi kaynamaya başladığında üstünde oluşan köpükleri mutlaka alalım. Çorbamız hemen hemen bitmek üzere zaten, son işlemlerine geldik. Tekrar karıştırarak kaynatalım. Şimdi çorbalarım hem daha sağlıklı hem daha lezzetli olsun diye ben böyle kemik sularımı buz torbalarına koyuyorum. Kemikleri haşlıyorum, süzüyorum ve çıkan suları böyle buz torbalarına koyuyorum. Daha sonra bunları şu şekilde kırarak, torbadan ayırarak kullanıyorum.
4-5 tane bir çorbaya ya da pilava inanılmaz lezzet veriyor. Ayrıyeten kemik suyu, yani sağlığın ta kendisi. Şimdi çorbamız gördüğünüz gibi güzelce kaynadı. Kaynadıkça köpüklerini de alıyorum ben. Şimdi bu aşamada isterseniz süzgeçten geçirin, isterseniz benim gibi blenderdan geçirin, isterseniz hiçbir şey yapmadan bu şekilde de tüketebilirsiniz. Evet, son olarak tuzunu biraz geç kaldık ama ekleyelim. Şöyle tuzunu ekledikten sonra da iki taşım daha karıştıralım. Şimdi bunu ekleyeceğiniz baharatlar damak tadına göre. Ben biraz tuz, biraz karabiber yeterli buluyorum. Çorbamızı içerken de isteyen pul biber ya da toz biber ekleyebilir.